Çok kolay olmayan, draması yüksek, derdi çok olan bir iştesin ve dertli de bir adam Yusuf.
Evet. Evet. Evet ya.
Nasıl geldi rol sana?
Dertler derya olmuş gerçekten.
Ay.
<laughs> Ya güzel.
<laughs>
Zaten bir önceki işim e, romantik komediydi. Ben de zaten e, dram işi istiyordum aslında.
Hı hı.
Hep okuduğum senaryolarda hep dram e, üzerine bir iş arıyordum.
Hı hı.
E, bu iş geldikten sonra zaten hah dedim. Aradığım iş bu dedim.
Ataberk mi aradı seni bunun için?
E, o gel gönderdi bana senaryoyu.
<chuckles> Hı hı.
E, onu, onunla konuştuk zaten bu konuyu. E, o da zaten benim bunu istediğimi biliyordu ve bak sana bunu buldum deyip bunu gönderdi ve aa dedim, evet dedim.
Çok güzel.
Zaten e, çalıştığım yapım şirketi e, ve Cem Karcı ile çalışıyorum.
Hı hı.
Yani Cem Karcı zaten kesinlikle yani star ya.
Cem'e bayılıyoruz. Sadece bir yönetmen değil, bir rockstar aynı zamanda. Ya. <chuckles> Hı hı.
<laughs> Çok çalışmayı istediğim bir yönetmendi ve o da işte isteyerek herhalde evrene enerji yollayarak o da geldi beni buldu yani.
Ve bunları böyle çok genç bir adamsın. Çok genç yaşta bunların hepsini toparladın ve çok hemen popüler olmuş gibi değil. Bayağı da uzun bir hikâyen var.
Evet.
Yani kaç yaşında başlamıştın ilk?
Ya ilk işim iki bin yirmi ikide başladım ben.
Hı hı.
Ufak bir rol ama benim için çok büyük bir roldü tabii ki.
E, tabii ilk, ilk iş, ilk iş.
İlk, ilk yani. Ee, sonrasında zaten iki bin yirmi üçte bir e, başrolle devam ettim. O da benim için çok çok farklı bir maratondu yani. Bana çok şey öğreten bir işti.
Hı hı.
Ee, o işte çok geliştim, geliştirmiştim kendimi yani. Geliştirmeye çalıştım yani. Sadece o dönem e, iş odaklıydım ve Enes yani bu işi yapacaksın yani. Sadece işi düşünüyordum ve e, çok şükür de güzel geçti ya.
Ve arkasından Sahipsizler. Hep oraya bağlıyoruz bir şekilde.
Evet. Evet.
Eee, hep aynı lokasyonda mı çekiyorsunuz?
E, genel olarak evet, setimiz Balat'ta. Zaten bir Balat hikayesi.
Hı hı.
Benim oynadığım karakter de Balat'ın genç bir delikanlısı. Orada doğmuş, büyümüş. Ee, öyle bir mahalle delikanlısını oynuyorum.
Doğayla olayınız var. Ya <chuckles> evet.
Evet. Evet, bir aşk hikayemiz de var.
<chuckles>
Güzel bir tatlı bir masum masum bir aşk.
Kızdığın oluyor mu Yusuf'a? Ya bu kıza da bu artık bunu bu şekilde yapma ya da böyle bir
Ya şöyle son iki bölümdür birazcık kıskançlık e, modunu açtı.
Hı hı. Evet ama tuşa basılmış da olabilir.
Hani nasıl yani?
Yani kız bir şey mi yaptı?
E tabii yani e, <laughs> zaten durduk yere kıskanmazsın, bir şeyler oluyor ya.
<laughs> Hemen hemen atladı bak. Tabii, tabii. Oh be! dört.
Öyle bir şey değil yani. O iyi bir karakter değil yani. Öyle bir şey var. Bir şey oluyor ki kıskanıyor yani.
Hı hı. Tabii canım, yoksa sen asla kıskanç değilsin.
Kıskandı. Kıskanılacak bir şey yaptı yani.
A <chuckles> Ya Yusuf mesela burada Yusuf otursaydı böyle muhtemelen şöyle oturacaktı.
Yusuf yapmaz yani. Şimdi burada Yusuf <laughs>
Emm, evet, evet anlat.
anlat.
Ha ha sadece onu mu derdi?
<laughs> Öyle bir şey.
Anlat mı derdi? Anlat.
Evet, anlat dinleyelim, hoşumuza gitsin falan.
<chuckles>
Ee, şöyle.